Türkiye ile Almanya arasında sağlık köprüsü kurdular.
Temsil eden kıymetli ateşelerimiz Sayın Doktor Akın Deveci Beyefendi, Recep Aslan Beyefendi ve Ali Bayraktar Beyefendi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye ile Almanya arasında sağlık köprüsü kuran.
Hoş geldiniz.
Geçtiğimiz günlerde Bayerisch-Türkische Gala Lounge'nin ikincisini düzenledi.
Sie alle sehr herzlich willkommen zur bayerisch-türkischen Medigala. Wir wollten eine Summer Lounge draus machen. Es ist leider eine rainy Regen Lounge geworden. Die Hoffnung, dass es vielleicht heute noch besser wird und dass wir dann draußen trotzdem noch
Türkiye Cumhuriyeti, Point'in CEO'su Tuncay Yıldırım ve eşi Gülşen Dural, Türkiye ile Almanya arasında sadece sağlık köprüsü değil aynı zamanda insan köprüsü kurduklarını belirtti.
Herkese öncelikle iyi akşamlar. Öncelikle Sayın Kocaeli Değerli Milletvekilimiz Profesör Doktor Saadettin Hülagü Bey'e hoş geldiniz demek istiyorum.
Wo ich nicht an die Zeit denke. Also mehr geht heute nicht an der Veranstaltung.
Türk-Alman sağlık sektörünün önde gelen isimlerinden Türkiye Cumhuriyeti, Bavyera Türk Sağlık Etkinliği'nin ikincisini önceki gün Münih'te gerçekleştirdi. Etkinliğe AKP Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Saadettin Hülagü, Münih Eski Ekonomi Dairesi Başkanı Baumhüttner, Münih Şehir Meclisi üyeleri Delija Valide Marş, Ulrike SPD Milletvekili Arif Taşdelen, Türkiye Cumhuriyeti, Münih Başkonsolosluğunu temsilen Eğitim Ateşesi Doktor Akın Deveci, Ticaret Ateşeleri Recep Arslan, Ali Bayraktar, Proje Destekçisi Profesör Doktor Kemal Orak, sağlık sektörünün önde gelen isimleri ve sivil toplum örgütlerinin yöneticileri katıldı.
birlikte hareket edebilirsek çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Başarabiliriz, başarmalıyız ve başaracağız. Das werden wir gemeinsam deichseln, wir schaffen das gemeinsam und wir werden hoffentlich noch bessere und gute Veranstaltungen gemeinsam machen. İşte bu.
Dankeschön.